Mantık çok önemli. Bir insana cevap olsun diye uğraşmak vardır. Bir de kendin için daha iyi olsun istemesini var. Kendin için daha iyi olmasına fokuslarsan zaten diğerleri de gelir. Başarıyı getirirsen, kaliteyi getirirsen zaten para da gelir, manevi olay da gelir, ebe de gelir, nikah da gelir. Benim zaten YouTube'larda çektiğim videolar bu. Ama kanalımda ben hangi videosuna, şu videoyu fazla izlemeyeceğim artık, yeter. Ama yani bak, yani ne var? Her şey var oğlum burada. Lan her şey var ya. Her şeyi yapmaya çalışıyorum. İyi bir içerik üreticisi olmaya çalıştığım için çok özür diliyorum. Ama ben kendi açımdan iyisi olmaya çalışıyorum. Son oyunum elveda, son videom elveda yazmışım mesela burada. Ali anlattı bu başlığı ama beraber bu başlık kafasına girdik. Ben Rüle'yi de yazma taraftarına girdim ya da thumbnail'da yazsın gibisinden göstereyim. Ama hala bunu yapmadı. Ama zaten videonun dakika saniyesinde birinden 18.30'una kadar, 16.30'una kadar izlediğinde evet bu oyunun son oyun olduğunu, evet elveda son videom dediğini anlayabilirsin. Evet bu videonun başlığı bu olması gerekiyor diye sen kendin söylersin zaten. Anladın mı? Evet o olaya çok bakmak istemiyorum cidden. Çünkü niye bakmak istemiyorum? Çünkü egoyla gene bir şey olacak. Çünkü ben ego hakkında bir şey izlemek de istemiyorum. Ego hakkında bir şey de yapmak istemiyorum. Çünkü gerçekten sonra ego bana durup diyor ki ya niye böyle yapıyorsun diyor. Abi kötü bir şey yapmıyorum ki abi. Neyse onu izliyorum, ona bakıyorum yani ben, anladın? Ben anlamıyorum yani. Ben tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Benim kanalımda 1365 tane insanla video görebilirsiniz bu. 1365 tane. Anladın? 1365 tane farklı farklı insanlarla video görebilirsiniz burada. Hep farklı isimleri görebilirsiniz. Bu daha benim yaptığım işin başlangıcı. Ben buraya istesem bir telefonuma Elis'e getirtirim. Bir telefon onu da getirtirim. Eğer ben kafamı komple buraya almak elimde yani böyle bir olaya girsem zaten alırım çoktan. Ama ne gerek var kardeş, burada tatlı tatlı hepimiz içeriğimizi yapıp geçiniyoruz. Ne gerek var? Barışçı'nın kitlesi daha büyük. Eşittir. Art. Mezarcının kitlesi küçüktür. Diyeyim muhabbet niye çıksın? Neden çıksın böyle bir muhabbet? Anladın mı? Lan ben popülerlik istediğim zaman bana dilenci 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 diye o 56 ettiniz ortalığı. 56 ettiniz ortalığı, 56 ettiniz ya. Lan 56 ettiniz ya. O kadar bir insanların kafasına girdiniz ki. O insanlar şu rütbe konusuna girdiğinde, popülerliğe baktığında aa Atro daha iyi oyun. Beni sevmeyen adam Atro'ya direkt sarmaya çalışıyor. Ama Atro lan oğlum, Atro dediğin adam Türkleri ezen, gömen, işte öyle vuralım böyle vuralım, aa Türk mü noob camper falan diye olayın başlangıcını yapan zaten bu Atro. Lan neyi tuttuğunu bile bilmiyorsun. Bir şeyi araştır da öğren be. Geri zekalı. Anladın? Yani bunu diyemiyorsun mesela. Ben zamanında hiç unutmuyorum. Bir yayında bana denildiydi ki ulan bari sen 50. 60. 100. 300. sıradasın. 300. sıradasın. Bak. Bunu da bu yayıncıların hepsinden bir tanesi söylemiştir. Aa, hepsinin de ağzına geçmiştir. Onu atmayın popülerlikler arkadaşlar. Bize atın, biz buradayız. Lan ne alakası var? Böyle bir mantık mentalite mi var?
Ben burada bizimkileri geçmek mantığıyla gitmiyordum ki. Ben burada tamamıyla birinci numarayı oynamak istiyordum. Ki oynamak istesem de oynarım. Gerçekten 2 ayımı veririm. Buradaki bu farkı, aradaki farkı 3 milyona kadar düşürtürüm. Yemin ediyorum size 3-4 ayda ben buraya kadar geldiysem, bu popülerliği getirdiysem buraya, adam akıllı 2 ay çalışma yaparak, bak 2 aylık bir çalışma yaparak çıkarttım. Ama hatta canın sıkılıyor aga. Anladın mı? Sıkılıyor amına koyayım. Bir yerde senin o kafana dan gidiyor. Sana durup diyor dileniyorsun. Ne dileniyorsun? Bot dilenmekten iyidir be. Anladın mı? Ebenin nikahını dilenmekten iyidir be. Bak gerçekten sinirlerim bozulacak. Az kaldı. Bunları dilenmekten bin kat daha iyidir ya. Ben sadece bizimkilere bazen diyorum ki Blood'lara Mulat'lara bunlarla oynadığım zaman videodaysam eğer, videodaysam oğlum bir şey yapın lan. Yani ya da loot'u almayın lan diyorum lan. Bak bunu söylüyorum. Bunu söylerken çekinerek söylüyorum. Ulan bari bir adam öldü hemen gidip loot'una konmayın da ben alayım elime bir şarjör falan koyayım. İstemeyeyim siz de o video esnasında. Ya Blood bana 50 mermi atsana. Blood bana şu 3x'i ya o zaman bunu at demeyeyim. Ya bana salın yani o mermiyi, ben önden bir alayım yani. O video bir bitsin sonra ne bu? Lan AVM çıkıyor, AVM'yi ellemiyorum ya. AVM benim kullanmayı en sevdiğim sniper. Ve bizimkilerle ben oynadığım zaman videoda değilsem kesinlikle diyorum ki istemiyorum. Videodayken de arada bir istemiyorum yani. İstemiyorum ama Blood da en fazla burada herhalde rank maçlarında falan bir ara oynadığımızda Blood bilir kaç defa AVM çıktı, hiçbirini almamışımdır. Hatta kaç defa da olay çıkmış. Alsın kanka alsın. Oğlum videoda değilim, bir şey değilim. Ne yapayım ama AVM'yi? Ama çok seviyorum AVM'yi bir yandan da. Bayağı da bayılıyorum. Benim kafamda böyle bir yapı var. Blood da oynasın AVM ile. O da seviyor çünkü. Benim kadar o da seviyor. Bitti. Bu. Anladın? Ben bunu çözemiyorum ya. Ben artık başlayacağım aga.
Kardeşim ondan sonra burada biz yalıyor oluyoruz işte.
O da çok zamanında. O konuyu hiç açma kardeş. O da çok saçma bir konuydu. O konuyu istese Ozan çok farklı yerlere çekerdi. Linç de çıkardı o olayda. Hep herkes çıktıktan sonra yanına ne yapıyorsun alt dedik yani. Niye böyle bir şey dersin ki kardeş yayında? Nedenden ya? Yayında niye den oğlum? Birisi birisini küfür mü edecek? Abi arkasından mı sövüyorsun? Söv ama yayında yapma bunu. Bunu anladın mı? Yayında yapma. Yani buraya yansıtma bu olayı. Farklı bir şekilde herkes herkese, herkesin...
Yok kanka, ben o zaman o muhabbeti biliyorsun hani ben cidden çok ayar olmuşum yani. Kırılmıştım da aynı zamanda. Ama kalkıp da orada bir şey demedim. Hatta chatte böyle ben şey yazmıştım hani siz hani eğer siz bir, çünkü bak chat mesela direkt böyle bir yardırmaya başladı. Ben direkt yazdım yani hani ki hani bir şey demeyin siz, hani karışmayın hani bizim aramızda olan muhabbet gibisini, anladın mı? Ama yanlış muhabbet. Ben her zaman söylüyorum yani ben bunu her kendi yayınımda falan da söylemiştimdir. Abi ben benim işte Barış'la burada bu kadar işte takılalım beraber bir şey yapalım muhabbetin tek neden abi. Ben bu adamın yayınına geldiğim zaman burada mahcup duruma, burada zor duruma düşmüyorum abi. Bu kadar basit yani.
Yani biliyorsunuz arkadaşlar şimdi ben PUBG Mobile yetkili Jackjurt falan filan adam orada yayınına gidiyorum işte yok işte şurada da böyle bir bug var değil mi Ozan Bey işte yok şurada da böyle bir hileci çıktı ya sanki benim yani yapabilecek bir şeyim varmış gibi mesela böyle lanse edip ama ben Barış'ın yerine geldiğim zaman bu adam bir kere bile beni bu konularda asla mesela mahcup etmedi yani hile mi gelsin ben bak konu bana asla gelmez ve chat de aynı şekilde bak buradaki insanlar da aynı şekilde hile gelsin asla demez ki işte Ozan Bey siz de bunları banlıyor musunuz vesaire vesaire. Bunu yapan adamlar vardı işte ben mesela onların yayınlarına vesaire gitmiyorum abi çünkü rahat etmiyorum abi eğlenemiyorum ya. Ben orada bir hile geliyor şey yapıyoruz böyle hani zor durumda mesela kalıyoruz anladın mı? Hani benim benlik bir durum yok aslında. Benim yapabileceğim bir şey yok aslında hani oradaki hile benden dolayı değil. Ama ben mesela zor durumda kalıyorum. Ama ben bu adamın yayınına geldiğim zaman böyle bir muhabbet olmuyor anladın mı? Adam zor durumda bırakmıyor. Anlayışlı çünkü yani hani. Ondan sonra çıkıp diyorlar ki işte abi yok işte onu takılıyorsunuz da ya şöyle yapıyorsunuz böyle yapıyorsunuz yalıyorsunuz falan. Lan yalayacaksak böyle adamı yalayalım anladın mı? Hani öyle bir illaki muhabbet dönecekse de yani.
Ya senle ilgili değil abi.
<laughs>
Bir SS gördüm.
Ekran paylaşımına baksana Ozan.
Abi lütfen yani bunu yok edin ya. Böyle bir dayama niye yaşanıyor?
Mami sen salak mısın?
Bunu yok edin silin.
Niye böyle bir şey yaptın?
Abi hiç hoş değil ya. Bu hiç gerçekten.
Şuraya da Sylas'ı koy kafasını.
Ya ben ne yaptım ya?
<laughs> Çocuk diyor ki ben de yaptım.
Abi yürekten dayasın dedi.
Sylas ulan takıma girdiği gün muhabbetlere bak ya. Nereye düştüm diyor ya, yemin ediyorum. Aa, nereye düştüm diyor çocuk şu an.
Mezarcı lokanta olacağım.
Çok iyi ya.
Efendim?
Çok iyi.
Yok bir şey abi.
<laughs> Ya oğlum sen çok konuşma.
Yo, sen çok şey yapma.
Sen çok konuşma.
<laughs>
Sen çok.
Sylas magazine karışma lan, adam vur.
E, tamam abi.
<laughs> Aa, ya, şey gerek yok. Buna benzer muhabbetlere gerçekten geliyor arkadaşlar. Bizim ilerlememiz gereken çok farklı konular var. Eğer yanlış yaptıysam, yanlış bir olayım varsa kendimi bir yerlerde lütfen kameralar oynuyor, kameralar oynuyor diye bir şey demeyin gerçekten. Çünkü toksik ruhumu çıkartsam ortaya darmaduman ederim ortaya. Gerek yok yani böyle şeyler ama hiç gram gerek yok. Varsa benim bir yanlışım kusura bakmayın, özür dilerim. Bir daha osurgan otunu ve buna benzer videoları izlerken işte Yasin'idir, Nervisi'dir, buna benzer videoları izlerken abi e-spor CV'sidir, işte Morales'idir, Cardı Curdur atıyorum içinde bu arkadaşları görürsek geçeriz, ileriye sararız. Olur biter. Bence ondan sonra da bana kimse bu konuları açıp ne yapıyorsun amk demesin. Hiç de laf atma olarak anlamasın. Bunu böyle yapmamız en mantıklısı olacak. Hadi hadi Valo yazın. Yani bu ne anlamsız bir olay ya şu an.
Ya yeni moda oynamadık bile ya.
Amk yeni modu oynamadık bile. Oynamadık bile. Bak basmadım. Tuşa basmadım. Ulan.
Gerçekten. Gerçekten.
Valorant kolay mı?
Ne oldu? Valorant'a mı giriyoruz?
Sylas ne alakası var abi?
Sylas sen oynarsın.
Sen oynarsın.
Sen oynarsın.
Bak orada da e-spor takımı gidiyor bu arada. Söyleyeyim sana. İstersen seni direkt transfer edelim oraya.
Abi o iki yerde çalışmanın işte iki yerde de sigortalı falan. Hallederiz.
Oğlum gerçekten gerçekten sıkıntılı. Hadi hadi PUBG Sylas da gelsin. Sylas oynamak isterse oynar ya şimdi. Yoksa kanser hiç uğraşamam Sylas'la.
Yok abi ben labne yiyorum. Siz oynayın abi.
Labne mi yiyorsun bu saatte?
Abi ne yapayım, yiyecek bir şey yok.
Abi ben de kaçayım. İzninizle, müsaadenizle.
Nereye kaçıyorsun?
Nereye ya?
Abi gideyim biraz yatayım ya. Ben bu ara biraz az uyudum da.
Ne oldu? Canım mı sıkıldı?
Canın sık benim de canım.
Ya bir gideyim Netflix'ten bir dizi açayım da yatayım öyle biraz.
Yatmaya gidiyorum Yok bu senin evine bir basmam.
Var abi.
Ara, bu abi.
Var.
Oğlum o sahneler hep aklıma geliyor benim ya.
Ben de psikolojik travma yarattı olay bir süre bu arada. Kapı çaldığında tilt oluyordum böyle, sonra geçti. <laughs> Yemin ederim.
Her an biri basacakmış gibi Barış gelecek oradan.
O tipi unutamıyorum, o maskeli tipi gerçekten çok inanılmazdı ya.
Bayağı iyi videoydu bence. İşte boş yapma bana şimdi burada.
Çok iyi videoydu.
Gayet de-
Sövdüğüm ilk video olarak tarihe geçti abi.
Oğlum orada da o piçe bak.
Senin tipine sövüyordum. Dedim ki Barış abi özür dilerim ama senin tipini
Neresi komik lan bunun? Hayır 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 hayır, hiç unutmuyorum. Hiç unutmuyorum. Evet.
Oğlum bir tane fotoğraf var bende Barış, neyse atmayayım onu.
Bu arada
Geçen sene WhatsApp'ta attım var ya.
Ne attın lan? At bir buraya.
Atayım mı Discord'a?
Bu arada Envin gelmiş. Abi planörde Red Zone düştü bana demiş.
<laughs>
Var mı videosu?
Geçmiş olsun.
Bok yedik. Hayırlı işler.
Arkadaşlar şimdi Red Zone dediğimiz olay zaten hani havadan düşüyor.
Kanka yani ula planöre düşmesi lan.
Havadan planöre ne yapacak?
Denk gelebilir abi, denk gelebilir.
Şey mi? Yani
İğne ucu falan diyorlar ama.
şey mi, es mi geçsin kardeşim planörü? Ne yapsın Red Zone?
Vural. Bir şey atacağım baksana gruba.
Okey.
Tanıdık gelecek mi?
Emin o muhabbet şey zannetmiyorum ben.
Ya fotoğrafın ne muhabbeti var Bulat'cığım şimdi burada?
Hayda.
Mal mısın sen? Açmadım Allah'tan bunu.
Barış abi. <laughs> Bir dakika. Sen niye bizim ayıya dayıyorsun ya? Allah'ım yarabbim.
İşte dayarsam ayıya dayarım. Ben de sırtımı.
Hayda.
Bu ne lan?
Aa, silin şunu salak Sylas alır şimdi, yemin ediyorum ifşa diye kullan. Sil şunu ya.
<laughs>
Abi yok, nerede paylaşacağım manyak ya.
Oğlum
Hay Allah.
O da buzdağının görünen kısmı.
manyak mısın? TikTok'a onu atman yeterli zaten.
O dur ben yarın atmayayım onu.
Takımın sahibine bak amk yazıp at onu bakayım ne oluyor sen gör. <laughs> 100.000 favı var oğlum cidden. Ya neyi göstereyim arkadaşlar, gerek yok. Ya Vural'ın evde bir ayıcıkla bir fotoğrafımız var işte.
Barışçı ama bir saat boyunca ayıya dayıyor.
<laughs>
Hayda.
Nobody ama Vural yani boş.
Abi ben kaçıyorum, hadi hoşça kalın. Ağzınıza sağlık.
Öpüyorum seni.
Güzel bir
Hadi iyi
Öpüyorum seni.
sohbetti.
eğlenceler.
İyi
Eyvallah kardeşim.
Chat hoşça kalın dostlar.
eğlenceler.
Hayırlı geceler, iyi geceler cümleten.
Hayırlı geceler, iyi geceler, iyi geceler.
Öpüyorum seni. Lan Vural. Neyse dur.
Oğlum bir şey yapmadım ya. Vallahi boş yapıyorlar arkadaşlar. Bir şey yapmadım dediysem bir şey yapmadım.
<laughs> Şey diyor bu.
İnanın bana.
Yazık kendine kendi inanmış.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar vallahi iyice bir şey yapmadım.
Vallahi ya bir şey yapmadım oğlum.
Ben
Ne sen?
Arkadaşlar yarın yayında gösteririm ben.
Vural üzül, Vural üzül 4'te 4 eşleşiyor diyor ya.
Hayda.
Gerçekten.
O başından beri ama ya. O bayağıdır orada.
Bak Tugay'ın takıma bir girdim. Davet kabul etti. Nasıl çıkıyorum şimdi gruptan? Etmedi. Etti. Ağlama, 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 ağlama. Oo, Naos, Dark Bey nasılsınız?
İyiyiz abi çok şükür sen.
Ne olsun? Benim üzerimde Barışçı'nın üstünde ne yazıyor?
Basın toplantısı yapıyoruz.
Bir Dark Seven söyler misin bana? Süper. Ben göremiyorum. Gözleri çok iyi görmüyor.
Süperstar 2
Süper.
Tugay'da ne yazıyor?
2
Tugay'da ne yazıyor? Tugay'da ne yazıyor?
8 yazıyor.
Teşekkür ediyorum gençler. Teşekkür ediyorum gençler. Naos, Dark, öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.
Selam söylesene.
Odadan atalım mı?
Dur bir de selam söyleyeyim. Onun için gireyim bir de bekle. E-sporcu e-sporcuyu selamlıyor. İyi izle. Naos ve Dark Seven bir daha geldim. Özür dilerim, kusura bakmayın. Sylas'ın size selam var. Yayındayız da böyle. Sylas size selam var. Öyle bir bunu söyleyip gideyim dedim. Sana değil Tugay.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Dark'la Naos'a. Sana değil Tugay. Söylemiyorum senin selamını.
Ha ben piçim.
Senin selamını söylemiyorum şu an.
Olur.